Niye senin telefonun yok mu? Vay, seninki daha güzel çekiyor. Emin misin hangisi? Çağla beni aç. Tamam ben Buyurun, evet.
Hazır mıyız? Bir saniye. Evet, ses bir iki üç.
Evet. Tamam, sıkıntı yok ya bunun için.
Ben yine heyecanlandım.
Sen de mi geldin?
Buyurun. Evet Demet Hanım merhabalar diyelim.
Merhabalar.
Uzun bir aradan sonra gene bir güzel hanımefendiyle karşı karşıyayız.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sen ne kadar güzel iltifat ediyorsun ya. Çok teşekkür ederim.
Sizi görünce.
Çok sağ olun. Gerçekten çok sağ olun. Evet, çok uzun olmadı gibi ama Bana uzun gelmiyor.
evet. Bize uzun geliyor.
Öyle.
Çok fazla da görüşemediğimiz için Neler yaptınız o arada biz görüşemediğimiz zamanlarda diyelim ilk öncelikle.
evet, doğrudur. Valla en önce bir dinlenmek istedim. Dinlendim, ailemle vakit geçirdim, arkadaşlarımla vakit geçirdim. Ee, biraz spor yapmaya özen gösterdim. Şimdi yavaş yavaş, ben hiç bu kadar ara vermediğim için şu an ben ne yapılacağını da listeliyorum.
evet.
Daha tam oturtamadım. Ee, inşallah liste <laughs> biter, biter bitmez de yeni işe başlamam. Ee, böyle güzel e, dinlenerek geçiyor diyeyim.
Kontrol manyaklığınız var mıdır? Hemen listeledim dediğiniz için.
Ya inanılmaz sert sorular soruyor. Ee, var galiba. Yani ama işimde daha çok. Kendimle ilgili, yani başkalarıyla ilgili değil ama e, kendimle ilgili, projelerimle ilgili, setlerde özellikle yani e, çalışma saatlerim, <laughs> geç kalmamam gerektiği, bunu e, Gözde gerçekten böyle yapıyordur kesin. E, gerçekten çok e, kontrol manyağıyım o konuda.
Bugün de e, mekan açılışındayız. Biliyorsunuz ki aylarca yazılmıştı İşletmeci olacağınıza dair ve sonunda artık o işletmenin <laughs> başında mısınız diyelim artık tekrar.
evet. Of. Çok... Okuyorum. Benim bir masam olsa ya böyle. Ee, öncelikle tabii yani anlıyorum, e, herkes kulaktan duyduğu her şeyi yazıyor. Bazen doğru çıkıyor, bazen çıkmıyor. Anlıyorum bunu ama burası bir gece kulübü değil öncelikle. Ben bir işletmeci değilim. E, biliyorsunuz ki bir oyuncuyum. <laughs> E, böyle bir niyetim yok açıkçası. Burası aslında çok amaçlı bir salon. Yani event hall aslında burası ve e, tabii ki böyle e, konserler verilecektir. Sahne sanatlarıyla ilgili birçok şey yapacaktır. Ama ben daha çok böyle e, tiyatroyla ilgili olabilecek e, girişimlerde bulunmak istedim. Zaten Atilla'yla da çok yıllardır tanışıyorum. O yüzden e, bana çok böyle heyecan verici geldi. Belki çok genç yetenekler, belki ben, belki çok çok iyi isimler bu sahnede yer alır. E, bir de keyifli geceler geçirilir. Aslında o kulüp e, mantığını ben burada düzeltmek istedim senin vasıtanla. Çok teşekkür ederim.
Genel olarak ticarete mesafeli misiniz? Yani birçok insan genelde yapıyor. Hani ticaret bir, yani bir köşede oluyor.
Evet. Ya kesinlikle.
Yani siz...
Bence olması da gerekiyor. Kendi adıma söylüyorum ama e, bunun bir zamanı var, doğru iş var, e, heyecanlanmak diye bir şey var ve doğru insanlarla yapılması gerektiğini düşünüyorum. E, o yüzden ben daha böyle işte oyunculuk, biraz balık burcuyum da bir hayaller kurayım falan. Bana böyle biraz e, işte şu kadar ciro, şu kadar kişi geldi falan. Ben pek adapte olamayacağımı hissediyorum şu dönemde ama sonra...
Para ve maliyet Tarafını pek anlamam mı diyorsunuz? Yani o tarafa öyle mi?
Ben pek a pe pek anlamam. Böyle söyleyeyim o zaman.
<laughs> Maliyet kısmı.
Pek anlamıyorum.
Balık burcuyum dediniz ve hayaller dediniz. Hiç böyle e, ütopik hayaller mi kurarsınız yoksa gerçekleşmesi mümkün hayallerin peşinden mi gidersiniz?
E, tabii. Önce en uca gidelim, sonra yavaş yavaş geri geliriz. O onu da onun bir A, süper su burcu.
Balık burcu deyince ben de yengeç burcuyum. Çok iyi anlayabiliyorum sizlere. Ee, çok aşırı son
Duygusaldır aslında. Böyle sert sorular sorduğuna bakma.
Ben oğlak.
<laughs> Bu duygusallığın peki sizi yıprattığı zamanlar oldu mu mesela?
E, tabii ki oldu. Bir sürü şey yaşadım yani hepi hepimiz yaşamışızdır. Eee, ama en güzel şey de balık burcunun ya da su burcunun özelliklerinden biri de bizim, eee, down olmamız iki buçuk saniye falan sürüyor. Hemen umutlu ayağa kalkıp tekrar yeni bir hayal kurmak bizim için çok kolay. O yüzden bu bizi ayakta tutuyordur diye düşünüyorum.
Tabii ki de.
Peki başa çıkamadığınız zamanlarda neler yaparsınız? Hani bir psikolojik destek gerekiyor mu dışarıdan? Ya da en azından siz kendiniz için
Valla valla dönem dönem değişiyor. Bun bunun adı meditasyon oluyor, bunun adı psikolojik destek dediğimiz, eee, psikolog oluyor. Arkadaşlarınla konuşmak çok iyi geliyor, ailenle vakit geçirmek çok iyi geliyor, dans etmek bana çok iyi geliyor. Eee, bunların hepsi her yıl aslında şekil değiştirip aslında kimlik değiştiriyor diyebilirim.
He, biliyorsunuz ki bunun adı da bir dönem tükenmişlik sendromuydu. Bu tükenmişlik sendromuna hiç siz de kapıldınız mı ya da o yola doğru hiç gittiniz mi?
Evet. <chuckles> <chuckles> Valla benim tükenecek vaktim olmamış olabilir. Eee, şu ara bir bakıyorum, tükenmediğimi hissediyorum. Yine ama bunu bir, eee, beş altı ay sonra konuşalım.
Tekrardan. Efendim kıyafetiniz de çok güzel bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Kıyafetleriniz hep olay oluyor.
Çok sağ olun.
Özellikle de fiyat anlamında çok olay oluyor değil mi?
A, a, sadece benim olay olmuyor. Hiç öyle söyleme şimdi.
Evet. E, şöyle diyelim, e, ucuza karşı alerjisi var diye de haberlerde çıkıyor bu.
Tamam. A! A! <chuckles> Bu kadar bitirsem mi konuyu?
<laughs> Gerçekten öyle midir? Fiyatlar söylendiği gibi midir? Son paylaşımda da yetmiş bin T L olduğu söylendi gene kıyafetin.
Yo Tamam.
Doğru mu?
Evet. <chuckles> Eee, şimdi fiyat para konuşmayalım mı?
<laughs>
Bir söyledim biraz önce.
Ucuzu sevmiyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Hayır, alakası yok. Ben her yerden alışveriş yapıyorum ama böyle özenli, böyle takım, böyle orada paylaşılacak fotoğrafları daha konseptin içinde o onlar denk geliyor diyelim.
Hı. Hı hı.
Öyle bir şey yok tabii ki, mümkün değil.
büyük bütçeler ayırır mısınız gardırobunuz için?
O zaman
Özellikle şu ayakkabı olsun, şu elbise.
Ben aslında yıl yıllık bütçe ayırıyorum. Biraz programlı alışveriş yapıyorum. Eee, ö aslında her gün alışverişte ya da sürekli her gördüğümü alan biri değilim. Eee, böyle bir altı yedi ayda bir mevsim değiştikçe aslında bir bir şey ayırıyorum kendime. Öyle har vurup harman savurmuyorum yani.
İkinci el aldınız oldu mu hiç ya da alır mısınız?
o zaman
Öyle bir dönemde işte o da oluyor genelde kimi zaman olabiliyor. Yani ikinci el kıyafetler günümüzde çok
Tabii ki, tabii ki öyle. Çok çok böyle, eee, vintage kıyafetlere bayılırım.
vintage.
Çok güzel.
Biraz da tatili konuşalım. Tatiller nasıl gidiyor efendim?
Evet. Güzel, çok da gidemedim aslında. Gözde beni bırakmadı daha. Böyle fırsat buldukça gittim. Bir İtalya'mız vardı, o sürprizimiz olsun. Çok yakında zaten öğrenirsiniz. Böyle küçük küçük, küçük küçük sonra öğrenirsiniz.
Evet, İtalya'da neler oldu?
<chuckles>
İtalya'dan daha sonra da e, bir Londra tatili varmış galiba efendim. Bir Londra tatili de olmuş.
Evet. Londra'ya da gittim, İspanya'ya da gittim, İtalya'ya da gittim.
Londra'da...
Daha da gideceğim. Çünkü on iki yıldır hiçbir yere gitmiyordum.
Evet. Demet Ö- o zaman şöyle soralım aslında soruyu.
Bu kadar.
Demet Özdemir aşık oldu mu?
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Yine yüzyılın klişesini yapacağım. Çok özür diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İşletmeci olmadım. Kendinize çok iyi bakın.
Şundan dolayı soruyorum ama biliyorsunuz ki haberler çıktı Kadir Bey'le alakalı.
Çok teşekkürler. Sürekli çıkıyor.
Evet.
Sürekli çıkıyor. Ben de cevap vermiyorum.
İlk ağızdan öğrenelim diyelim dedik.
Kimlerle çıktı? Ben şimdi tekrar hatırlatmayayım. Ee, o yüzden çok teşekkür ediyorum.
Kalbi boş diyebilir miyiz o zaman bu açıklamalar üzerine?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, elbisemi de beğenmeniz çok hoşuma gitti. Çok sağ
Yeni
Oğuzhan Bey'le
olun.
yaşınız tekrardan
görüşüyor musunuz?
Çok teşekkürler.
kutlu olsun.
Buyurun.
Evet.
O zaman anladık ki
Çok sağ olun.
Doğum gününüz kutlu olsun tekrardan.
Demet Özdemir artık aşık olmuş diyebiliriz.
Ya sen beni çok sıkıştırdın.
<laughs> Sağ olun.
Dikkat edin.